Bu şok, Azteklerin dini inançlarıyla birleşince ölümcül bir kararsızlığa yol açtı. Efsaneye göre Azteklerin en önemli tanrılarından biri olan Quetzalcoatl, yani tüylü yılan, sakallı ve salgın tenli bir tanrı kraldı. Yüzyıllar önce doğuya, denize doğru yola çıkmış ve bir gün geri döneceğine yemin etmişti. Ve kehanet, onun döneceği yılı bir kamış yılı olarak işaretlemişti. 1519, Aztek takvimine göre tam olarak bir kamış yılıydı. Ve Cortes tam da doğudan, denizden gelmişti. İmparator Moctezuma bu inanılmaz tesadüf karşısında dona kaldı. Karşısındaki bu yabancılar, tanrılar mıydı yoksa sadece insan mı? Bir ordu gönderip onları yok mu etmeliydi, yoksa tanrıların gazabından korkup onlara hoş geldin mi demeliydi? Bu kararsızlık Cortes'in en büyük silahı oldu. Moctezuma askerler yerine elçiler ve hediyeler yolladı. Ancak İspanyolların gözlerini kör eden o sarı metal, yani altın, onların iştahını kesmek yerine daha da kabarttı. Cortes, dehasını sadece savaş alanında değil, siyasette de gösterdi. Aztek İmparatorluğu'nun aslında onlarca farklı şehri ve kabileyi zorla kendine bağlayan, onlardan ağır vergiler ve kurban edilmek üzere insanlar alan baskıcı bir yapı olduğunu hızla anladı.